Selamünaleyküm arkadaşlar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün yeni bir videoyla yine karşınızdayız arkadaşlar. Kanalımızı ilk defa izleyen arkadaşlar varsa abone olmayı unutmayın diyerek başlayalım. İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun bizler de iyiyiz arkadaşlar. Yağmurlu günler devam ediyor burada. Önümüzdeki bir hafta on gün daha yağmur var arkadaşlar. Bugün yine arada bir de olsa rastlanan ve bir takipçimizin geçen gün bana sormuş olduğu soru üzerine bir video çekme ihtiyacı hissettim. Tavuk neden kendi yumurtasını yer arkadaşlar? Bugünkü konumuz bu. Şöyle dışarıda tavuklarımız var, içeride olanlar var. Tavuklar yeterli derecede protein ihtiyaçlarını kendileri karşılayamazlar ise eğer arkadaşlar, kendi yumurtalarını yemeye başlarlar. Yeterli derecede protein nasıl karşılayacak tavuklar? Arkadaşlar, ya böyle bir bahçeniz olacak. Tavuklarınızı devamlı böyle bahçeye salacaksınız. Bahçeye saldığınız zaman yedikleri böceklerle, çekirgelerle vesaire bütün bu ihtiyaçlarını, protein ihtiyaçlarını kendileri tedarik ederler tavuklar. Fakat böyle bir imkanınız yoksa, böyle bir yeşillik ortamı, toprağın bol olduğu bir ortam yoksa eğer, kullanmış olduğumuz yemlere çok dikkat etmemiz gerekir. Kullanmış olduğumuz yemleri kaliteli yem tercih etmemiz gerekiyor. Mesela yarka geliştirme yemleri, civciv yemleri, yumurta yemleri, bunların içerisinde yeterli derecede proteinler her zaman mevcuttur. Hayvanların o anki almış olduğunuz yemin, kullanmış olduğunuz yemin içeriğine göre değişiyor. Belli oranlarda içerisinde mutlaka proteinler mevcuttur. Ya düzgün bir yemleme yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ya düzgün yemlemeyi zaten her halükarda yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani tavuklarımıza kullanmış olduğumuz yemler çok önemli. Eğer tavuk kendi protein ihtiyacını karşılayamaz ise ve yeterli derecede beslenme sağlayamıyorsa, kullanmış olduğu yemlerde yem kalitesi düşükse, folluğa gider, kendi yumurtladıkları yumurtaları kırar yerler arkadaşlar. Bu tamamıyla kendi ihtiyaçlarını, besin ihtiyaçlarını karşılamaları içindir.
Aynı zamanda bir mevzu daha var. Tavuklarda kalsiyum ihtiyacı. Şimdi bu da bundan paralel olarak ilerliyor. Yine kalsiyum ihtiyacını karşılamaları ne yönde oluyor tavukların? Topraktan. Yedikleri kum tanecikleri topraktan kalsiyum ihtiyaçlarını tavuklar giderirler. Vücutlarında eğer kalsiyum eksikliği de var ise arkadaşlar, tavuklar yine yumurtanın kabuğunda kalsiyum olduğu için bu sebepten ötürü kırıp yumurtanın kabuğunu yiyebilirler. Yine kalsiyum ihtiyaçlarını karşılamaları için hayvanlarınızı bu şekilde yine bahçeye, topraklı olan bir alana salmanız gerekiyor. Onlar orada ihtiyaçlarını gidersinler. Gidermedikleri takdirde ne yapıyorlar? Yine gidiyorlar, kendi yumurtalarını kırıp yiyebiliyorlar arkadaşlar. O zaman da eğer kabuklarını da yiyorlarsa ki anlayın ki kalsiyum ihtiyacından ötürü kırıp yiyorlar. Eğer kabuğunu yemeyip sade içini yiyorlarsa protein ihtiyacı için yiyorlar. Bakın çok ince bir detay, ince bir ayrıntı. Bunlar bilimsel araştırmaları yapılmış şeyler arkadaşlar. Bizler de araştırıp okuyoruz devamlı. Devamlı inceliyoruz. Acaba başımıza gelen olaylar neden ötürü kaynaklı, neden geliyor? Bizler de bunları devamlı inceliyoruz. Yani burada iki sebep var işin özeti. Eğer yumurtanın sadece içini yiyorlarsa tavuklarda protein eksikliği vardır. Eğer kabuğunu yiyorlarsa anlayın ki kalsiyum eksikliği vardır. Şimdi bunun çözüm yolu nasıl? Bunun çözüm yolu dediğimiz gibi birincisi yemlemeniz, kullanmış olduğunuz yemin kalitesi arkadaşlar. Birincisi tamamen budur. İkincisi tavuklarınızı böyle dışarıya salacaksınız. Eğer salma imkanınız yoksa yemle bu işi çözeceksiniz. Bütün bunları yaptınız. Fakat bütün bunlara rağmen bu olayı çözemiyorsanız arkadaşlar, şimdi oraya gelelim. Bunları yaptınız. Bunlara rağmen bu olayı çözemiyorsanız o zaman üçüncü madde olarak olayı nerede arayacağız hatayı? Hatayı o zaman kümesimizdeki folluklara bakacağız. Hayvan sayısına karşılık yapmış olduğumuz folluklar yeterli mi? Eğer yeterli değil ise, o folluklarda, folluklar küçükse ve folluklarda yumurtaları sık sık toplamayıp o yumurtaların orada birikmesini sağlıyorsak, yumurtalar orada birikiyorsa, o zaman da tavuk içgüdüsel olarak orada kendine yer yapmak için yumurtaları kırıp yiyebilir. Bu da bir bilimsel araştırma. Yani böyle bir sebepten ötürü de yiyebilirler. Ne yapacağız o zaman? Kümesimizdeki hayvan sayılarına göre folluk ayarlaması yapacağız.
Ve büyüklüklerini ona göre ayarlayacağız. Mesela cüce ırklarda otuza otuz bir folluk çok ideal bir or-, yani yirmi beş santime yirmi beş santim bile yeterli. Normal boy tavuklarda otuz beşe otuz beş, kırka kırk idealdir. Yeterlidir yani bunlarda. Tavuğun ebatı büyüdükçe ona göre folluğunu da büyütmek gerekir. Bunları da yaptık. Tavuğumuz gene yumurta yiyor arkadaşlar. Değil mi? Şimdi biz her şeyi yaptık. Yemlemesini yaptık. Düzgün kaliteli yem kullandık. Tavuklarımızı dışarı saldık. Ondan sonra folluklarımızı yaptık. Yine de yiyorlar. Eğer her şeye rağmen yine de yiyorlarsa o zaman ne yapacağız? Hazneli folluk alacağız arkadaşlar. Hazneli otomatik folluklardan alıp yumurtayı yaptıkları zaman aşağıya alt kısma, onların ulaşamayacağı bir kısma o yumurtalar gidecek. Ve o saatten sonra da yumurta yeme alışkanlığı kesinlikle olmaz. Eğer böyle bir imkanınız yoksa, ben hazneli folluk bulamıyorum, alamıyorum, alacak durumum konumum da yok diyorsanız arkadaşlar, mesela yapamıyorum diyorsanız bunu çok basit kendiniz de yapabilirsiniz. Düşünün, folluk kasasını yaptınız. Üzerine şöyle meyili eğri olan böyle sert plastik veya tahtadan bir şey yapabilirsiniz. Meyili eğri yapıp aşağıya doğru onu verdiğiniz zaman o yumurta aşağıya böyle bir hazne gibi bir yer yapıp kendinizde kalan artık tahtalarınızdan böyle bir folluk icra edebilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük böyle bir konu işlemek istedim sizlerle. Bunlar arada bir de olsa rastlanılabilecek şeyler arkadaşlar. Yani kümeslerde bu tip olaylara rastlanılabiliyor. Ümit ediyorum ki başına böyle iş gelmiş olan arkadaşlara bu konuda da yardımcı olmuşuzdur arkadaşlar. Şöyle dışarıdan kümesimizdeki hayvanlarımızı da şöyle bir turlayalım. Ondan sonra videomuzu burada sonlandıralım. Japonezlerimiz buradalar. Burada zibritlerimiz vardı. Burada ispençlerimiz var. İki tane sultanımız var arkadaşlar. Burada habeşlerimiz var. Onların arasında bir tanesi de kel boyunlu. Evet, görüyorsunuz, şov görsümüz. Burada cüce koşinlerimiz mevcut. Burada yine cüce koşinlerimiz mevcut arkadaşlar. Şöyle yine cüce koşinlerimiz. Evet. Kümesimiz yavaş yavaş düzene oturuyor. Burada kim var? Burada benim kınalı kuzularım, kınalı kekliklerim var arkadaşlar. Evet. Burada yine bir takım cüce koşinimiz var arkadaşlar. Şöyle dışarıda seramalarımız iki artı bir.
Geçin bakayım, geçin bakayım, geçin bakayım. Bu çok gurkluyor. Bu gurk oldu da yatırmıyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size yani. Evet. Dışarıda gene iki artı bir. Cüce koşun grubumuz, deli ormanlımız, erkeğimiz bayağı ötüyor arkadaşlar. Yaman ötüyor ya. Akbeyimiz burada. Evet, bir tane gümüş zibritimiz var anaç olarak bu arkadaşlar. Eskiden kalan tek hatıra bize. İçeride yarkaları var altı tane. üç üç onlarda. üç tavuk, üç horoz. Hayırlısı olsun diyelim artık. Onlar bir büyüsünler. Şöyle bakacağız. Hangisi güzel, hangisi iyi horoz. Onları tutacağız elimizde. Diğerlerini de elimizden çıkaracağız. Evet, yağmurlu hava. Gündüzleri böyle bir, bir saat, iki saat güneş açıyor arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan güneş gidiyor. Hava bir kapatıyor. Yani bayağı bir zor günler geçiriyoruz aslında. Yani mübarek yaz döneminde tavuklarımızı bizler de yeterince dışarıya çıkaramıyoruz. Bakın arkadaşlar, şu alan, şu görmüş olduğunuz çevrili alan, kalaslarda olan çevrili alan. Burası benim tavuklarım için sadece topraklanma alanı, alanı olarak ben burayı yaptım. Burada tavuklar eşeleniyorlar. Tavukların en çok sevdiği şey eşelenmedir arkadaşlar. Eşelenerek tavuklar, birincisi tavuklarda ter bezleri yoktur. Vücutlarını nemlendirirler. İkincisi vücutlarında olan bit, parazit vesaire dış parazitlerden temizlenirler. Vücutlarını temizlerler. Üçüncüsü onlar için büyük bir zevktir. Tavukların kendine özgüvenini ispatlar. Onu yaptıkları zaman kümeslerini kabullenirler. Kabullendiklerine işarettir. Yani bizler tavukları beslemek için beslemeyelim lütfen. Ve bir takım kendi işlerimiz için alet etmeyelim. Gerek yumurta gerek vesaire başka sebepler. Sadece böyle bakarsak olmaz. Onlara da karşı sorumluluklarımız var. Bu sorumluluklarımızı yerine getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onlar bizlere muhtaçlar. Onların bakımlarını dört dörtlük yapalım ki onlar da bizlere karşı bunun karşılığını versinler. Sizler inanın ki buna, tavuklarınıza gerçekten güzel ve dört dörtlük bir bakım sergilediğiniz zaman onlar onun karşılığını sizlere verecektir arkadaşlar. Onlar yumurta da yapacaklardır. Onlar gurk olup civciv de çıkaracaklardır. Anlatabiliyor muyum? Bunların hepsi olacaktır. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.